Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle çuvaldızı iğnesinden çuvaldızı iğnesinden canlı yem takma aparatı yapacağız. Bunu nasıl yapmamız gerektiğini de uygulamalı göstermeye çalışacağız. Bunun için gerekli olan sevgili arkadaşlar bizlere bir tane çuvaldızı iğne. Hadi başlayalım. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir çuvaldızı iğnemiz var. İğnemizin bu delikli kısmının bir bölümünü keseceğiz. İlk önce kesmekle başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu iğnemizi uç kısmını bu şekilde kesiyoruz. Şu kısımda çok az bir şey kalacak şekilde misinanın veya ipin şuraya gireceği şekilde kestikten sonra arkadaşlar şu uç kısımlarını biraz sivriltiyoruz.
Yeme sapladığımız zaman bunun daha rahat bir şekilde gitmesi için şunun ucunu biraz daha sivrilttik sevgili arkadaşlar. Yem şişimiz hazır. Şimdi uygulamalı olarak nasıl yemlerde yeme takabiliriz, bunu göreceğiz sevgili arkadaşlar. Misinamızı alıyoruz. Üçlü iğnemizi bağlayacağız. Bir kasa düğümü atıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, iğnemiz hazır. Yemimizi alıyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, yemimizin ister ağız kısmından geçiriyoruz.
Göründüğü gibi çıkardık arkadaşlar. Bu kasa düğümünü yemimizin yapmış olduğumuz bölümüne takıyoruz. Ve yemimizi çekiyoruz arkadaşlar, misinamızı. Daha sonra bu şekilde bağlıyoruz sevgili arkadaşlar. Üçlü iğnemizi bu şekilde bağlıyoruz. İstersek bir tane delikli iğne ile, tekrardan delikli iğne ile yemi daha sağlam tutabilmesi için bu şekilde de bağlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Tabii bu kısmı klipsli bir fırdöndümüz var, ana takımımız. Ana takımımıza direkt bu şekilde takabiliriz arkadaşlar. Bunu sevgili arkadaşlar canlı rapalı olarak da kullanabiliriz. Bunu yüzdürmek marifetiyle canlı rapala olarak da kullanabiliriz. Tabi bu e, ağızdan bağlama şekliydi. Bir de bunun diğer taraftan bağlama şeklini gösterelim. Yine çuvaldızından yapmış olduğumuz aparatımızı kullanıyoruz. Bu sefer arkadaşlar kısmından çıkarıyoruz.
Şuraya bir yalancık düğüm atıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu şekilde de yemli avlarımızda e, dip olarak da kullanabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir de bağlama çeşitlerinden bir tanesini daha göstereceğim size. Bir de tekli iğneden ortadan silikon vari silikonlarda kullanılan çeşidini göstereceğim. Şimdi yine yemimizin tam bu yüzgeç kısmı biraz sağlam olur sevgili arkadaşlar. Bu, bu kısmından çapraz olarak aşağı doğru indiriyoruz. Tam karın hizasından. Daha sonra bağlamış olduğumuz iğnemizi takıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar yine kuyruk kısmına bir yalancı düğüm atıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da bu şekilde kullanabiliriz. Yani yapmış olduğumuz aparatın yardımıyla sevgili arkadaşlar birçok çeşidi denenebilir. Başka şekilleri de muhakkak vardır. Ama yapmış olduğumuz bu aparat ile rahatlıkla e, balıklarımızı bu şekilde yem için hazırlayabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hep beraber canlı yemlerde kullanılmak üzere bir aparat oluşturduk. Bu aparatın yardımıyla balıklarımızı daha iyi bir şekilde avlarda kullanılmak üzere hazırlayabileceğimizi anlatmaya çalıştık. Sevgili arkadaşlar, Eğer e, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu gibi videolardan haberdar olmak istiyorsanız da zili açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.